Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi olan Yalı Çapkını dizi setinden ve dizisinden güzel fotoğraflarla geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dizimizin kırk altıncı bölüm çekimleri hala devam ediyor. Dizimizin ilk fragmanını izledik ve çok heyecanlı, meraklı bir bölüm geliyor karşıdan. Gittikçe heyecan dolu, merak arttırıcı bölümler bizi diziye daha da çok kilitliyor. Siz de dizimizden böyle videolar ve oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını, günlük hayatlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve zil tuşunu açık bırakmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan anında haberdar olasınız. Desteğiniz benim için çok önemlidir. Dizi hakkında fikirlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler değerli arkadaşlarım.